Gidon turu var ya. Allah.
Oha oha oha.
İstersen bunu al.
Teşekkür ederim. Ben PCX'le
Bir şey soracağım ya. Beyaz mı siyah mı? İnsan beyaz kullanıyor.
Ben kullanmıyorum.
Beyaz mı siyah mı? Abi onu niye satış yetkilisine sorarsın ki? Hangisi daha iyi satılıyor hesabı?
Ah bu kara borsacılar hala akıllanmadılar. Elinize patlasın da görün.
Evet arkadaşlar, Motofizikletçi'den hepinize merhabalar, saygılar, selamlar.
Sizi bir böyle alabilir miyim?
Tabii.
Motorumuz burada.
Tamam.
Bu motorla teste çıkacaksınız.
Okey.
Ben önde PCX kullanacağım.
Tamam.
Siz arkadan beni takip edeceksiniz.
Tamam.
Sizden ricam.
Trafikte yapılacak bir takım hatırlatmalar ve uyarılardan sonra testimize başlıyoruz efendim.
Tamamdır, uygundur.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamamdır.
İlk turda şimdi ben biniyor muyum?
Sen bin.
Hangisi?
Beyaza bineceğiz.
Annenizle mi çıkacaksınız?
Evet.
Tamam. Ben bu motoru burası kapalı olduğu için şu anda öne alacağım.
Okey. Şu an aşağıdan döner herhalde.
Oradan geçer.
Gidon turu var ya. Allah.
Oha oha oha.
Olsun, bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz anne, bir şey olmaz. Ya bir şey olmaz anne. Bir şey olmaz değil mi?
Olmaz annem.
İçelim.
İçelim anneciğim.
Ahmet bir şey mi oldu? Ne sanki korku bir şey mi oldu? Yok bir şey yok. Yok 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 hayır hayır.
Üstüme doğru gelince.
Hayır hayır yok bir şey yok.
Öyle mi?
Yok bir şey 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 yok.
Muhammed.
Efendim?
Şeye gelsene.
Tamam.
Seninle bir ilgisi yok ki onun ya.
Yok, konunun benimle ilgisi yok da.
Ha.
Ne, çocuğu yalnız bırakmayalım dedim.
Çocuk burada ki. Çocuk sen orada yalnız kaldın.
Ayhan abi ne yapıyorsun Ayhan abi?
Duyamadım sizi.
Sizi böyle alayım dedim.
Ha tamam, sorun yok.
Burada bekleyin.
Bir şey yok aslında ama.
Heyecanlı bir tip. Barkın.
Barkın değil mi?
Çok heyecanlı.
Barkınları severiz ya.
Tamam, arkadaş geliyor anneciğim, biz şey yapabiliriz, binebiliriz motora. Şimdi ben bunu orta sehpadan indiriyorum. Heh, şimdi gel.
Ben biniyor muyum?
Binebilirsin şimdi. Hı hı.
İyi dur ha. Sana tutunacağım.
Tamam sorun yok.
İnerken de sana tutunacağım. Başka türlü çok acemice iniyorum çünkü.
Anahtarı burada yok. Anahtar? Anahtar üstünde değil galiba.
Tutabilir misiniz? Anahtar bende.
Ha tamam. Tamamdır, sorun yok.
Kontak kapatmayalım, olur mu?
Şu an aldı. Aha.
Kontak kapatırsak motor kapanır. Gaz veriyor mu?
Bir saniye. Şu an anahtarda simgesinde bir şey var.
Ya problem. Eyvah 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 eyvah.
Kafamıza PCX yağacak dedikleri bir
Arkamız müsait mi?
Müsait gel.
devir olacaktı.
Tamam, ben kaçıyorum buradan.
İşte o devir geldi arkadaşlar. Kara borsacılar düşünsün
Tamam.
Yok biz şeyden şundan.
artık.
Şimdi deneyeyim bir. Marş verin lütfen.
Tamam.
Tamam.
Çalışıyor.
Kill switch'i şeyi kapatmayalım, olur mu?
Okey. Hiç dokunmuyorum bir şeye.
Önden çıkıyorum. Hazır mısınız?
Hazırım.
Hadi bismillah.
Takip edin, olur mu?
Okey.
Tamam.
Tamam.
Okey.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
La ilahe illallah la ilahe
Evet, aksiliklerle başlayan bir <laughs> test oldu ama sonunda güzel bir şekilde deneyimlerimizi aktaracağız sizlere arkadaşlar.
Nasıl anneciğim, özlemiş misin scooter'ı?
Güzel, evet.
Sanki konforlu ya, yolu düzlüyor. Ne diyorsun?
Evet, çok rahat, konforlu.
Dengeli de sayılır.
Sen özlemiş misin esas PCX'i?
Ha? PCX değil bu ama benim eski kullandığım şeye daha çok benziyor.
Ne bu?
XCT'ye daha çok benziyor. 250'lik büyük tekerlekli.
Arada bayağı bir mesafe koy da. Şun şeyle.
Ve yeter bu kadar.
Yok.
Buradan sola döneceğiz.
Sola döneceğiz de. Sen yine de bayağı bir şey yap yani. Kendine alan kalsın.
Buradan U mu döneceğiz? Peki.
O dönüyor.
Şu an tam gazı. Vallahi anneciğim arkada çanta olmasa da tam gaz açtığın zaman bir şey olmuyor.
Gayet rahat, gayet güzel.
Şeyin kornası biraz bulması zor.
O kadar şiveyle girdi ki dalga mı geçiyor ciddi mi anlamadım.
Bence o yabancı.
Hangisi şey, Kawasaki'de mi?
Aha.
Motordaki mi?
Hmm. Geçme demişti, geçme demişti.
Gel hocam gel.
Oğlum geçme, laf dinle. Zaten çocuk panik.
Doğru söylüyorsun. Ha, buradan dönmeyeceğiz. İyi. Şuradan U'yu çekeriz diyor.
Buradan çekeceğiz.
Dur bakayım.
Dönecek galiba.
Hakikaten ama yolu düzlüyor ya, gayet iyi. Sen dön abi şuradan.
Motor hakkında kısaca şöyle yorum yapayım. Selesi sert, amortisörü yumuşak, güzel bir şey var. Titreşimi az.
Bunun tutamaç yerleri de şey gibi.
Ha.
Diğer bir motor gibi. Kavrayabiliyorsun.
Çok da dengeli ya, baksana.
Top case takarken de bunun üzerine mi takılıyor?
Onu tam bilmiyorum.
Dur.
Tamam durdum. Oynamıyorum tamam. Gidon turu bayağı sağlam. Dönüyor yani. Üzerindeki lastikler güzel. Hani fabrika lastiği diye değiştirmemiz gereken bir şey olmayacak. Ben de sanki motor alacak gibi konuşuyorum ha. Valla 400'lükten 125'te bilmiyorum. Büyük konuşmayayım da. Hoppa. Gayet güzel yalnız ya. Amortisörleri falan hoşuma gitti. Motor diri, böyle bir akışkanlık var. Güzellik var. Elektrikli motor gibi çok titreşimsiz. Hiç titreşimsiz.
Evet.
Gidiyoruz yani.
Babam PCX'ini sattıktan sonra ben PCX alacaktım. Konu nerelere geldi?
Beni atıyorsunuz şimdi.
Ta 400 cc'lere çıktık aynı paralara.
Seni atsak mı ya?
At at.
<laughs>
At.
Devam ya, böyle devam. Aha, iki kişi devam. Teşekkür ederim.
Önemli olan iki kişi nasıl performans sergilediği. Bu arada
Zaten alırsan 125'lik, yani bunu alırsan benim için alırsın. Benim konforum için alırsın.
Anneciğim üzgünüm, Honda'dan daha motor alasım pek yok. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz derler.
Ya da artçının konforu için. Hani bugün benim ama yarın da başkası olabilir ya.
Yani konfor için bu motoru alır mıyım? Bilemem.
Bence
Ama güzel ya bu.
Bu 125'lik mi şimdi?
Ha.
Bunun 125'liğini değil de daha yüksek CC'li olanını alırsın. Onda da aynı konfor vardır. Fazlasıyla vardır hem de. Ha tamam. Atıyorum bu 100 liraysa o 200 liradır ama vardır yani.
Aha.
Onda da süper konforlar vardır.
Biraz fren yapacağım. Arka tarafta ABS var. Bak tır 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 şey yapıyor. Bıraktırıyor bana freni.
Frenlerde de bak çok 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 kafa koymuyorum sana.
Bak hiç öne basmıyorum. Frende niye çok kafa koymuyorsun bana? Çünkü sadece arka freni kullanıyorum şu anda.
Okuyucular ve ABS aynı şekilde bağımsız bir şekilde çalışıyor. İki kanallı, hem ön hem arka. Arkaya bastığınız zaman arka ABS'ye giriyor. Öne bastığınız zaman ön ABS'ye giriyor. Onun haricinde şöyle bu artık kombineden vazgeçmiş Honda. Sevdiğimiz bir özellik olmuş. Kombine özelliğinden vazgeçince, yani şöyle söyleyeyim, yavaş hızda hakimiyet daha iyi olmuş. Çünkü siz arka frene bastığınız zaman bir miktar ön fren de yapıyordu. O biraz güvenliği kötü etkileyebiliyordu. Aynı zamanda kampana fren çok fazla etkin olmadığı için arkaya bastığınız zaman yine daha fazla ön fren tutuyordu. Özellikle motor biraz daha eskimeye başladığı zaman. Böyle durumlarda günün sonunda yani motor çok istediğiniz şekilde randıman vermiyordu.
Ama mükemmel ya, baksana ayağımı yere koymuyorum resmen.
Şey, yavaş gitme yarışındaki gibi.
Aynen, valla arkamda olmam veya olmamam bir şey fark etmiyor şu an benim için.
Ya zaten biraz önce onu test ettik. Benim varlığımla yokluğum aynı şey.
<laughs> Ya takipçilere anlatayım onu ya.
Yokluğumu bile fark etmedim. Anlat anlat.
Kardeşimi şu Hekimbaşı mezarlığına ziyarete geldik. Oradan da dönüşte buraya uğrayalım diye şey yaptık. Annem böyle Dominar'ın arka koltuğundan çok memnun değil ve minder kullanıyor bir tane. Yani bugün onu denemeye karar verdi daha doğrusu. O minderi koymuş. Ayağa binmeye çalışırken falan minder düşmüş. Minder düştü diye de arkamdan inmiş. Ben de onu zannediyorum ki bindi. Yani işte artçıyla iletişimin olmamasının şeysi. İnterkomları da bağlamamıştık. Bastım gittim. Yani dedim bu motor ne kadar böyle ya şey gidiyor, rahat gidiyor. Ondan sonracığıma.
Hani dedim de uyanamadım bir türlü. En son interkom bağlamaya çalışıyorum yolda.
Ama dönüp de bir bakmıyorsun da yani.
Anne, anne diyorum. Bir de şey yapıyorum. Yine açmamışsın interkomu diyorum. Ondan sonracığıma bir baktım.
Telefon çalıyor.
Telefon çalıyor. Benim de interkom direkt telefona bağlı olduğu için. Hani arkamda interkomla bağlanmayı beklediğim kadın telefonla bağlandı bana. Diyor neredesin? Beni bıraktın. Ah dedim. Hani dedim ben dedim şeyden mezarlıktan çıktım. Sen niye binmedin? Yok efendim binemedim de bilmem ne de. Yani bilmiyorum. İnsan da artsın unutmaz ya.
Unuttun işte. Yokluğumu fark etmedin.
Unuttuk, ne yapalım?
Ne yapayım ben şimdi? Acaba ne kadar küssem sana?
Vay.
Ne yapsam acaba?
Dur bakayım. Bu ne?
Nasıl bir trip atsam?
Dur ben de motorun triplerine bakıyorum.
Hadi.
36.1 averaj. 1000 kilometrenin averajı bizim bajaj gibi gösteriyor. 1 litreyle 36 kilometre gidersin diyor. 36 kilometrede 3 litrenin altında. 125'lik abi 3 litre zaten olmaz. 2 litre gezmesi lazım. 2 litrenin etrafında gezmesi lazım. 40 desek 2,5 litre. 2,5 litreden fazla yakıyor bu.
Aa,
Tekerler büyük olduğu için fazla yakıyor. Benim PCX'te bir tık daha ufak tekerler vardı ya, o 2.5 falan yakıyordu. Bu biraz yakıyor abi. Şöyle. Buradan çıkan da var. Maşallah.
Haydi.
yavaş yavaş çok.
Tamam. Ama güzel kavrama falan bak. Güzel kavruyor. Gayet iyi.
Ben iniyorum.
Atla bakalım.
Sıkı dur. Omuzlarına tutunacağım, ineceğim.
Tamam. İlk tutum. Haydi bakalım. Yan ayakla açınca hop gitti. Barkın Bey teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Sizin bileğinize sağlık.
İnşallah yolda sizi sıkıntıya sokmamışızdır.
Yolda bizi sıkıntıya sokmadınız. Teşekkür ederiz dikkat ettiğiniz için.
Çok teşekkür ederiz.
Motoru da beğendik. Gayet güzeldi. Evet. Honda SH testine geldik. Güzelce testini yaptık. Zaten görmüşsünüzdür motorun içini dışını vesaire. Orta sehpası üzerinde Michelin lastikleri var. Bir otursana üstüne. Buna otur, dışarıdakine otur. Bir şey fark etmez.
Senin nasıl? Annemin de boyu 1.70 civarında. Bir şeyler konuşuyor ama duymuyoruz tabii. <laughs> Ne diyorsun?
İki tekerin üstünde durmayı öğrenince alırım ben bunu.
Tamam. Onun haricinde bir PCX'ten alışkın olduğumuz motor bloğu var. Şurada ufak bir led farı var. Ön tarafta yine aydınlatmaları, sinyalleri, her şey led. Artçının basakları oldukça aşağıda ve bu da hani şehir içerisinde uzun süren yolculuklarda artçının kan dolaşımının daha rahat olmasını sağlıyor. Ortasının boş olması yine böyle güzel bu ortayı değerlendirme imkanı sunmuş. Patinaj kontrolü var. Yine Honda'dan PCX'ten alışkın olduğumuz Enhanced Smart Power teknolojisi, yani bunun içerisinde hani hatta bunu bazı motorlar hibrit olarak da kullanıyor. Marş motoru yerine alternatörü motor olarak kullanıp motorun çalışmasında bunu kullanıyor. Ama mesela Yamaha'nın Razor modeli buradan bir miktarda destek almak vasıtasıyla kalkış performansını iyileştirerek arka taraftaki kavrama ünitesinin de daha sağlıklı çalışmasını sağlıyor. Ama hani direkt tekeri de etki eden bir sistem olabilseymiş, kalkışları mesela elektrik motoruyla geri kalan hızlanmayı, güçlenmeyi şey olarak devam edebilseymiş güzel olabilirmiş. Yani böyle bugün SH125 ile tanıştık. Umarım sizlere de annemle beraber güzel izlenmeye değer bir içerik ortaya çıkarmışızdır.